Baba, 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 babama bir şey oluyor hemşire hanım, hemşire bey, babama bir şey oluyor, babama bir şey oluyor. Baba, baba iyi misin baba?
Tamam, sakin olun, sakin ol.
Baba, baba.
Sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar, arrest var. Mavi kod verelim.
Neyi var?
Kardiyak arrest. Tamam, hemen çekelim hastayı aşağıya.
Hastayı, hastayı yoğun bakıma indiriyorum. Babanızın kalbi durdu. Biz müdahale ettik. Ritim oluşturduk, tansiyon oluşturduk. Şimdi yoğun bakıma almak zorundayız. Orada mekanik ventilatörle takip edeceğiz. Bilginiz olsun. Şu an için genel durumu hala sıkıntılı. Biz oraya iniyoruz hastayla birlikte, siz de oraya gelin. Orada tekrar size bilgi vereceğiz genel durumuyla ilgili.